Atak helikopteri gameplay gelir mi? Bakalım. Göreceğiz. Oradan mı gideceğiz? Garen A F K ama. üç kişi gidiyoruz. Ama Pantheon devam etsene. Zorla bunu. At bir daha Q'yu. Ama olsun. Hey. Çok kötü. Çok kötü burası. Flash aldık. Ghost verdik. Dönülür. Dönülür. Tamam. Word. Hadi görüşürüz. Satar. Satıyor. Satmakta şu an. Q at Vel'Koz'um. Flash'ını alalım bunun. Çok güzel. Başlangıç tertemiz. Bak. Mükemmel. Abi Kai'Sa ile evlenmeyi düşünür müsün? Oğlum zaten evliyim. Yine kesebiliriz bence ama risk. Benim base'den gelmem daha veya Braum'un base'den gelmesi daha iyi olur. Pot içeyim ya. Level ikide de can gelecek. Oo, öldük. Çok kötü oldu. Ne vurmalıyız ama. İşte Braum da canı az olduğu için deneyemiyor yani. Bak bilerek vurmadı, gördünüz mü? Bir de şu yoktur bunun ya. Bilerek vurmadı, vurmadı. Dönemeyiz oraya. Yallah base. Orada aslında bu arada kili salmak istedi. Braum, fark ettiniz mi bize? Bilerek vurmadı. Benim pasif hasarımın yeteceğini düşündü. Hasar yetmedi. O hasarın yetmeyeceği gayet ortadaydı bu arada. Hasar yetmedi. Yetmediği için bir can kaldı. Sonra rakip yürür diye düz vurmak zorunda kaldı. Orada birazcık hani game sense artık o hasarın yetmeyeceğini bilip önceden düz vurması gerekiyordu. Her türlü aldım diye düşündü. Off-roll olabilir, bir şey olabilir. Kafası burada çok olmayabilir. Hiç fark etmez. En azından yanımıza sen ne almalı diye adama teşekkür ederiz. Bir tane kill'in hesabını yapmayız. Düz vuruş. Çok güzel. Gitmiyorum, gerek yok. Şuraya bir ward.
Kan tadından can aldım. yirmi beş can. Vallahi az değil arkadaşlar. Cidden. Bu arada Jhin Xerath da güzel bir ikili. Ben yanıma Xerath alındığında hep Jhin alıyorum. Ve bunu tavsiye ederim yani. Sadece altı level'dan sonra biz fazla güçlüyüz. Gerçekten fazla güçlüyüz. O ikiliye karşı. Ghost'um dönüyor. Oynamak istiyorum. Kaçarım, bir şey olmaz. Heal attılar. Burası çok ganklik aslında ama sıkıntı yok. Evet, gank'i fark etti çocuk. Kapı, ne yapıyorsun? Güzel. Bunu bizim yememiz çok iyi oldu bu arada. Pantheon'un buraya gelmesi de çok iyi oldu. Yani demek ki bu çocuk fırsatları takip edebiliyor. Hmm, salacağım. Bedava dürtülmek istemiyorum. Bu çalı wardsuz. Burayı alıp keseceğiz bunları. Gel, gel. Bu çalı wardsuz. Lane'i pushladıktan sonra aynen öyle. Bu adamın ilk işi buraya görüş atmak olacak ve bu adam ölecek. Çok basit. Bunlar arkadaşlar ezber oyuna karşı hamle yapmak oluyor yani. Adamın onu yapacağı açık. Ölme lan. Enti. Şuraya gir. Şuraya gir. Uçtan gir. Yerleştim. Ben bunu isterim. Yukarı git yukarı. Şu an burada buraya yürümesi, tersi yürümesi gerekir. Ben yokum. Base attım. Jhin bunu bilmiyor. Güzel bir skor da. Xerath mı geldi? Ha, onu görmedim ben. Base'e gideyim. Şımarırsa keserim bunu. Skill shot geç kaldı biraz. Bravo.
Çok geç kaldı Q'su. Okey, problem değil. Sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer ipinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Bir salacağım. Şu çalıyı bir alalım yine. Ha, şurayı tarasın. Bu çalı için Xerath ölecek. Ti. Yine biraz erken alabilseydik. Ultim döndü. Lane'i pushlamayacağım. Üstüme gelecekler. Dezavantajlı konumda olacaklar tabii üstüme geldikleri için. Çok dürtüldü bu çocuk ya. Harbi çok dürtüldü. Diana mı var? Diana var burada. Bu Jhin'in salak saçma yürümesinden anladım. Diana burada. Oradan yürüyemez. Atla. Bu ölümler garip dostum. Hoppa. Ama ben her şeyi dojluyorken o bir kili bana bırakmalısın kanka. Birini sen ye, birini ben yiyeyim. Neden paylaşmıyoruz yani? Base'e gideceğim. Bir ayakkabı lazım. Kır abi. Tarayıcıya gerek yok. Öldüm ben. Totem kıracağız diye öldüm. Cambarım bitti. Flash atacak. Nasıl geliyor oğlum bu? Bu da öldü. Atla, atla. Ne yapıyorsun oğlum sen? Arkadaşlar, Braum'lar Braum ya bu aralar. Gerçekten Braum'lar Braum yani.
Yapma ya. Ne?
Burada dürtülmeyeyim. Hepsi Drake'e gitmiş. Ben buradayım. Biri bana gelirse oynarım.
Malzahar sandım bunu. Sizi yemin ederim bunun Xerath olduğunu düşünmüyordum. Mor mor ve uçuyor. Bunu Malzahar sandım oğlum. Ultisini yemeyeyim diye ghost açtım. Düz koşuyorum yetişemesin diye. Bunlar ölür. Ben gelene kadar. Helal lan. Dayanın geliyorum triple. Dur daha dur. Daha uzan. Bu can ne kanka? Kule altı saçma sapan bir yerde midir diye şöyle bir baktım da değilmiş. Biz barikat da kasamadık ya. Bir tane daha alalım en azından. Alamadık. Bu oyun işler istediğimiz gibi gitmiyor. Yani gidiyor gibi görünüyor. altı ikiyiz ama ben size söyleyeyim hemen bitmeyecek bu oyun. Biraz uzayacak. Önümden çekiliyor Jhin W'sunu ben yiyeyim diye. Abi bu kadar olmamalı ya bir destek. Geleceğim. Ona da geleceğim. Güzel. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Güzel bir KAİSA maçına geldiniz. Maç uzayacak. Hemen bitmeyecek bir maç bu. Şöyle şöyle yapacağım. Gerçekten böyle yapacağım. Sattım bayağı. Her şeyi sattım yani. Ama lazım da. Guinsoo bir an önce bitse iyi olurdu. Q'muz upgrade'in ucunda. Hani bir uzun kılıç çektik mi olacak o iş. Şimdi kalkanını kıralım bir yürürse yürümedi. Tap çok kötü şu an. Tapa koşmak lazım. Kır lan şunu. Yeri nerede? Pasif. Gelmedi pasif. Çocuğu da çıkart. Ben mi ölüyorum?
Ölmeyeceğim. Kyle geliyor. Tamam. Of, güzel kurtardık ya. Oy! <laughs> Son anda range'inden çıktık. Güzel. Güzel güzel, çok güzeldi. Hem biz oynadık hem çocuğu oynattık. Q'muz da gelişti. Flash gitti ama artık canı sağ olsun. Abi lobide Sup'un Brand gösteriyor, ne yapmalıyım? İşte Sup'la da o girmelisin. Hep söylediğim mevzu arkadaşlar ya. Yanlış anlamayın oğlum, hiç arkadaşınız yok mu lan? Alo desenize bir kanka, bir gel destek oyna, bir LoL oynayalım başlayalım deseniz oğlum. Ya bana sürekli aynı yorum geliyor abi. Sup'un benim geri zekalı, ne yapayım? Doğu ile girmen lazım. Bir kişiyi çevireceksin yoldan. Bana support oynar mısın diyeceksin yani. Güzel oldu. Bottakini alamamaları çok daha güzel oldu. Yine ben yeniyorum ya. Güzel. Çok özlemişim lan. Vallahi güzelimi özlemişim bak. Bir birkaç gün oynamadım. Tamam mı? Gittik vola mola oynadık. Vallahi özletiyor kendini ya. Özletiyor yani. Bir kendini hatırlatıyor. Öyle bir değişik bir güzelliği var yani bu karakterin. Oynayınca hatırlıyorsun yani. Kanka bu dümdüz sen tecrübeye yenildin dostum. Sen dümdüz onu öldün şu anda bu oyunda. O mermi değiştirilirken yeterli vaktimiz oluyor. Upside niye aç? Ben nereye gitsem bunun tersi niye açılıyor? İşte mermi değiştiren A D C problemi bu da. Farmları alayım. Zaten alırız. Çok özlemişim Kai'Sa oynamayı ya. Gerçekten çok özlemişim. Ormanını alacağım. Kestik adamı, ormanı var. Almış ormanını. Blue'm nerede o zaman benim? Blue'su var bunun. Adamı kestim, bana Blue gelmedi. O zaman bunun burada olması lazım. Aynen öyle. Bunun ultisi problem ya.
Şurayı bir ittireyim.
Bir rakip katledildi.
Hmm, iyi değil gibi.
Takımından biri katledildi.
Sana buradan bakarım kovalarlarsa kovalamadılar.
Takımından biri katledildi.
Navori çekeyim madem ben. Alırsın onu sen. Kimse sana gelmiyor.
Destan yazdın.
Kolay onu kesmek kolay kolay. Bak ben bunları keseceğim.
Destan yazdı. İki de iki.
Hemen base'e gidiyorum.
Bir katledildi.
Manzara gitmek gerekiyor ya. Buna bir kere Q S S'i basacağım ki bir daha bana ulti atmasın.
Destan yazdın.
Tamam. Gördü şu anda eşyayı. Fight'larda bana bir daha ulti basmayacak. Aa! Niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum.
Destan yazdı. İki de iki.
Farmlar alalım. Gelin oğlum.
Bir rakip katledildi.
Bakmıyordum lan. Oo.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Takip edemiyorum maalesef.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Eğlenelim mi biraz daha?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şunu alayım.
Takımın
Xerath'ın E'sine basayım diyorum yiyip. Xerath'ın E'sine güzel bir Q S S basmaya çalışalım. Jhin W da olur. Herhangi bir kitle kontrole güzelce eşyayı kullanalım işte. Bakalım. Hmm, şöyle. Tamam. Flash aldık. Red'i alalım. Tamam, ben red'i alıyorum. Sizi kesemezler.
takımından biri katledildi.
Öldüler. Hmm.
Destan yazdın.
Böyle oynanmıyor ama bu oyun.
İki de iki.
Çok çok paniksiniz dostum siz.
Bir rakip katledildi.
Biraz sakin olmanız lazım.
Ama oraya yardım edemem.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Biraz delirdiler evet.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Mükemmel bir LoL maçıydı bu.
Seriye bağladı.
Güzel. Ben bizim Q'lar gitti sandım biliyor musunuz?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Skoru biz aldık sandım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gitmemiş.
Takımından biri katledildi.
Hmm. Burada biraz satmaları gerekiyor.
Destan yazdı.
G G.
Bir sihirdarın bağlantı.
Sıfıra yakın hata. Belki sıfır. Bu KAİSA kim? <laughs>